Merhaba arkadaşlar. Ben bu kanalı yeni açtım. Ee, ben bu netliği daha iyi almasını istiyordum. Ee, hatta bu netliği tam olarak algılamasını istemiştim. O da nasıl olacaktı? Bilgisayar kamerasıyla görünmüyor ama. Neyse. Konumuz o değil. Bilgisayar kamerasıyla bir şey e, ilk videomu çekecektim. Ama sağ olsun böyle bir imkan sunmadıkları için. Bakıyorum YouTube'da her, herhalde yani bilmiyorum tek mal benim. Ee, ondan dolayı yükleyemiyorum. Daha kolay yükleyebilecektim ama şimdi artık yani yükleyemiyorum. O fail bir durum. Ee, bundan dolayı telefonla çekmek zorunda kaldım. Telefonda zaten demode bir şey. Ondan dolayı video net olmayabilir. Zaten yani şey var, maske var. <laughs> Maske konusunda e, maske konusunda bu benim kalıcı maskem değil arkadaşlar. Bu video şey e, maskeyi tabii ki değiştireceğim. Çünkü baksanıza yani şuradan gitmiş. <laughs> Beceremedim. Şuralar falan hani rezalet. Boyayayım diyecektim. Boyama yeteneğim de yok yani. Uğraşamadım daha doğrusu, öyle diyeyim size. Uğraşılmıyor yani, cidden uğraşılmıyor. Çok uzun bir şey. E, iple falan bağladım. Ama ee, şu anda hiç param olmadığı için yeni bir maske de alamadım. Ama alırsam şu hani klasik maskeler var ya. Nasıl lan tipi? Bir garip bir tipi vardı. Ee, tamam neyse işte. Öyle bir, bir şey olabilir. Ben bir geliyorum bir saniye. Evet, geri döndüm. İşte ee, bu konuda çekiyorum lan. Ha tamam. Bu konuda işte ee, bu problemi çözeceğim. Peki ben bu kanalda ne yapacağım? Merak edilen konulardan birisi. Ee, ben bu kanalda yasaklanan videoları çekeceğim yani birebir. Aklımda bir sürü var. Yani Coca-Cola'dan tut, Pepsi'den tut, ee, Beypazarı sodaya kadar. Yani çekeceğim onlara, emin olabilirsiniz. Ama tabii ki yanımda bir konuk oyuncu olacak. Çünkü e, konuk oyuncu olmazsa nasıl video çekeyim? Yani tek başıma yasaklanan. Ha tabii tek başıma çekilecek bir video olursa tabii ki çekeceğim. O ayrı bir mesele. Ee, Ee, videolar tabii ki hep tamamen bununla bitmeyecek. Oyun videoları da yükleyeceğim. Tabii bu e, video aralıkları haftada bir olarak gelecek yani. Ee, o yüzden e, bir sıkıntı yok yani. Öyle. Dur, maskem düştü. Düzelteyim, geliyorum. Evet, geri döndüm. Maskem düşmüş. Onu bir düzelteyim dedim. Öyle yani. Ee, ne diyecektim? Kendimden bahsedecek olursam Ankara'da oturuyorum. Ee, çocukluğumu ya küçüklüğümü, daha küçüklüğümü şeyde Sivas'ta geçirdim. Sivas'ta hmm, ortaokula kadar Sivas'ta okudum yani. Şimdi Ankara'dayım. Bu kadar bilgi vermem yeter. Bu eğitim, yaşam konusunda falan. Tabii ki yani beni takip ederseniz video aralıkları daha da artabilir. Mesela ben diyorum ya haftada bir kere falan. Artabilir. Haftada üç olabilir, haftada dört olabilir. Hatta çok yükseliş olursa her gün atarım. Her gün. Ya ondan bir şüpheniz olmasın. Ee, kendi fiziksel özelliklerinden bahsedecek olursak kahverengi gözlüyüm. Hafif esmerim. Siyah saçlıyım. Ee, onun dışında kiloluyum. Yani kilom var, onu kabul ediyorum. Hmm, öyle. Yine maske düştü. Ben bir, bir geliyorum bir saniye. Geliyorum. Evet, geri döndüm. Hani maskem düştü diyorum ama hani arkasındaki benim yapmacık ip düşüyor. Ben çok ona sinir oluyorum. Ee, lanet olsun. Şunlarla işte video çektik. Şey, şey yaptık. Fakirliğin gözü kör olsun diyelim. Ne diyelim yani. Şimdi kötü bir şey de denmiyor. Şuna bak, burun. Neyse tamam, o konulara girmeyelim. Ee, ta, şey de olabilir mesela. İnternet fenomenlerinin taklidi. Efendime söyleyeyim böyle başımdan geçenleri vlog olarak çekebilirim. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.